Oksana'yı eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet.
Bravo!
Denizin ortasında evet dediler, hem ömür boyu mutluluğa hem de muhteşem rotalara yelken açtılar.
Artık yeni trend gemilerde düğün.
Gelin de damat da dansçıydı. İş için çıktıkları son seferde medeni durumları değişti.
Nikah şahidi için çağrı olunca şu anda dört kişi nikah şahidi olmak için hemen bu noktaya geldi ve alkışlar peş peşe geliyor. Şimdi de takı töreni yapılıyor. Efendim hoş geldiniz. Takıları da hazırladınız. Ne takacaksınız?
Pırlanta gerdanlık.
Nikah şahidisiniz.
Evet, öyle oldu. Ya çok mutlu oldum ben de.
Kolay kolay her çiftin yakalayacağı bir şey değil. Yani çok düğünler gördük, çok şey ama böyle bir ortam, böyle bir manzarada evlenmek, nikah kıymak çok farklı bir şey.
Kruz gemisindeki nikah için hazırlıklar günler öncesinden yapılmıştı. Gelin ve damadın yanında bir de nedimeler var. Onlar da aynı şekilde heyecanlı. Kaptanımız hazır. Şimdi nikah başlıyor.
İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Oksana'yı eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet.
Bravo!
Nikah ilk dansla son buldu.